Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak bir genel yorumumu yapacağım. Daha sonra da teknik analizimi gerçekleştireceğim. İlk olarak Türkiye'de dün yurt içerisinde büyümenin öncü göstergelerinden Haziran ayına ait imalat P M I verisi elli bir virgül üç puana yükselirken iki aydır daralan imalat sektörünün tekrardan yükselişe geçtiğini gördük. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından açıklanan verilere göre net uluslararası rezervleri iki milyar dört yüz elli yedi milyon dolar artış gösterdi. yirmi beş Haziran haftası itibariyle yabancı yatırımcılar hisselerde üç virgül dört milyon dolarlık net bir satış gerçekleştirirken devlet iç borçlanma senedi ise yüz yetmiş iki virgül beş milyon dolarlık net alım gerçekleştirildi. Borsada yabancıların payı tarihin düşük seviyelerinde yüzde kırk ikilerde kalmaya devam ederken dün Borsa İstanbul yüz Endeksi günü yüzde bir virgül yirmi birlik artış ile bin üç yüz yetmiş iki puandan tamamladı. İşlem hacminin on bir virgül sıfır üç milyar Türk lirası olarak gerçekleştiği günde dolar Türk lirası için dünkü düşüşün ardından bu sabah alıcılı bir seyrin sürdüğünü söyleyebilirim. Bugün yurt içerisinde veri akışı sakin. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanacak veriler piyasalarda belirleyici olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen veriler istihdam sektörü açısından pozitif beklediğimden borsada kapanışa yakın satışların ağırlık kazanacağını düşünüyorum. Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise Amerika Birleşik Devletleri'nde büyümenin öncü göstergelerinden olan imalat P M I endeksi beklentilerin altında ancak bir önceki aya paralel bir şekilde altmış iki virgül bir puan olarak gerçekleşti. Amerika Birleşik Devletleri'nde imalat P M I rakamları tarihin yüksek seviyelerinde kalmayı sürdürürken aşılanmanın ve koronavirüs kısıtlamalarının kaldırılmasının ekonomik ivmeyi artırdığını görüyoruz. I S M imalat P M I endeksi ise beklentilerin altında altmış virgül altı puan olarak gerçekleşirken imalat P M I verisi son beş ayın en düşük seviyesine indi.
Amerika Birleşik Devletleri'nde kritik verilerden olan haftalık işsizlik maaşına başvuranların sayısı üç yüz altmış dört bin olarak gerçekleşirken beklentiler haftalık işsizlik maaşına başvuranların sayısının üç yüz seksen sekiz bin kişi olacağı şeklindeydi. Koronavirüs salgınının başlangıcından itibaren haftalık işsizlik maaşına başvuranların sayısı en düşük seviyeye inerken Philadelphia Fed Başkanı Patrick, Fed'in faiz için bir artış oranı için bazı açılardan uzak olduğunu, ancak bu yıl Fed'in varlık alımlarını azaltmaya başlamasına hazır olduğunu vurguladı. Patrick, eşit oranda ipotek teminatlı menkul kıymet ve devlet tahvili azaltılarak aylık on milyar dolar azaltım yapılabileceğini vurgularken, böylelikle tahvil alım programının azaltılmasının on iki ayda bitirilebileceğini belirtti. Dün Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil faizleri yatay seyrederken bugün sabah itibariyle tekrardan satış yaşadığını ve şu an işlemlerin yüzde bir virgül kırk beş seviyesinden işlem gördüğünü söyleyebilirim. Dolar endeksinde artış devam ederken faizlerin baskılanması da dikkatimizden kaçmadı. Faizler noktasında zaman doldurulduğunu ve yukarı yönlü ivmenin kısa sürede başlayacağını düşünüyorum. Amerika Birleşik Devletleri borsaları dünü yükselişle tamamlarken S and P ve Nasdaq'ta rekor üstüne rekor kırdı. Dün yapılan OPEC Plus toplantısında herhangi bir anlaşma sağlanamadı ve bugün bir kez daha toplanılması bekleniliyor. OPEC'ten yapılan açıklamaya göre OPEC Plus Bakanlar Ortak İzleme Komitesi bugün Türkiye saatiyle saat dörtte bir araya gelecek ve OPEC Plus Bakanlar toplantısı saat on yedi otuzda başlayacak. Dün gerçekleştirilen toplantıda Rusya ve Suudi Arabistan'ı içeren OPEC Plus Ortak Bakanlar İzleme Komitesi grubun Ağustos'tan Aralık ayına kadar günlük dört yüz bin varil artış yapmasını tavsiye etti. Bu kararın kabul edilip edilmeyeceği veya başka kararın alınıp alınmayacağını da yakından takip ediyorum. Gelecek kararlar neticesinde petrol fiyatları kadar küresel borsalarda da fiyatlamalarda belirleyici olacağına inanıyorum. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde önemli veriler bizleri beklerken ortalama saatlik kazançlar aylık bazda yüzde sıfır virgül üç beklenirken yıllık bazda ortalama saat kazançlarının ise yüzde üç virgül yedi puan artış göstermesi bekleniliyor.
İşsizliğin ise yüzde beş virgül sekizden yüzde beş virgül altıya gerilemesi öngörülürken merakla beklenilen tarım dışı istihdam verisi ise yedi yüz yirmi beş bin geleceği tahmin ediliyor. Dün haftalık işsizlik maaşına başvuranların sayısı pandemi sonrası en düşük seviyelere gerileyerek üç yüz altmış bine kadar düşüş gerçekleştirmesi, pandemi öncesi ortalaması olan iki yüz elli bine yaklaşması ve çarşamba günü gelen öncül tarım dışı istihdamın beklentilerin üzerinde açıklanması bugün gelecek olan pozitif gelme ihtimalini de kuvvetlendirdi. Bugün gelecek veriler sonrasında dolar endeksinde ve Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil faizlerinde sert yükselişler yaşanabilir. Özellikle on yıllık tahvil faizlerinin yüzde bir virgül elli altı seviyesini geçip geçmemesi piyasalar açısından kısa vadede oldukça önemli olacaktır. Muhtemelen iyi gelecek veri tahvil alım programının azaltılması tartışmasını biraz daha alevlendirecekken borsalarda da bu bağlamda satışlar başlayabilir. Euro bölgesinde ise dün Euro bölgesinin büyümenin öncü göstergelerinden olan imalat P M I verisi beklentilerin hafif üzerinde altmış üç virgül dört olarak gerçekleşirken son yılların en yüksek verisi olarak da kayıtlara geçti. Mayıs ayına ait işsizlik oranı ise yüzde yedi virgül dokuz olarak gerçekleşirken beklentiler yüzde sekiz olacağı yönündeydi. Aralık iki bin yirmi yılından bu yana işsizlik oranındaki düşüş trendi devam ederken Euro bölgesi ekonomisinde de toparlanmanın devam etmesi Amerika Birleşik Devletleri'ne göre biraz daha yavaş ilerliyor. Avrupa Merkez Bankası üyesi ve Almanya Merkez Bankası Başkanı Jens Weidmann, Avrupa Birliği Merkez Bankası yeni politika çerçevesinde daha yüksek enflasyona müsamaha göstermeye başlamaması gerektiğini vurgularken, Euro dolar paritesinde dolar endeksindeki yükselişe paralel düşüşlerin devam ettiğini ve Euro Türk lirası için dünü satışla tamamladığını söyleyebilirim. Avrupa borsaları ise küresel piyasalardaki iyimserliğe paralel dünü alıcılı bir şekilde kapattı. Bugün Euro bölgesinde Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'ın konuşması beklenirken ancak piyasaların gözü tamamen Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek verilere odaklanmış durumda.
Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında dolar endeksinin doksan iki seviyesinde tutulması ile birlikte ons altında da aşağı yönlü trendin devam ettiğini görüyoruz. Dünyadaki E T F'lerde tutulan ons altının kademeli olarak azaltıldığını görürken diğer değerli metallerde de değer kayıplarının yaşanması dikkat çekiyor. Bugün açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisi oynaklığa neden olabilirken ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda bin yedi yüz seksen beş ve bin yedi yüz doksan beş dolar seviyelerini yakından takip ettiği önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise bin yedi yüz yetmiş ve bin yedi yüz altmış dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise hem döviz kurunun hem de ons altının bir bant aralığında hareket etmesiyle gram altında da dört yüz doksan ile dört yüz doksan beş Türk Lirası seviyelerindeki fiyatlamaların dalgalandığını görüyoruz. Bugün açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisi hem döviz kurunda hem de ons altında fiyat hareketliliklerine neden olabilir. Gram altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim gram altında beş yüz Türk Lirası ve beş yüz on Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü bir hareketlerin oluşması durumunda ise dört yüz doksan ve dört yüz seksen Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise Amerika Birleşik Devletleri'nde tarım dışı istihdam verisi yakından takip edilirken geçtiğimiz aylarda istenilen rakamlara yaklaşamaması verinin öneminin de artırmasına neden oldu. İngiltere aşılanmanın etkisiyle beraber diğer ülkelerle arasındaki farkı açmasına rağmen son günlerde yaygın hale gelen Delta varyantının etkileri uzmanlar tarafından da araştırılıyor. Avrupa Birliği salgının yeni boyutlara ulaşmaması adına gümrüklerini İngiltere'ye kapatabileceklerini belirtirken Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim paritede olası yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda bir virgül otuz sekiz ve bir virgül otuz sekiz yirmi beş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü bir seyrin oluşması durumunda ise bir virgül otuz yedi elli ve bir virgül otuz yedi otuz seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Dolar yen paritesinde ise dolar endeksindeki görülen yukarı yönlü hareket sonrasında paritede geri çekilme hızlanırken Japonya'da Mayıs ayı işsizlik oranı beklentilerin üzerinde yüzde üç olarak gerçekleşti. Dünya genelinde yayılmaya başlayan Delta varyantı piyasalarda endişe oluşturmayı sürdürürken bugün açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisini de yakından takip ediyorum. Dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini sürdürmesi durumunda yüz on bir virgül doksan ve yüz on iki virgül kırk seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarının oluşması durumunda ise yüz on bir ve yüz on seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.